iki artı kök üç parantez kuvvetimiz x artı iki eksi kök üç parantez kuvvetimiz x eşittir dört eşitliği verilmiş. Bu soruda bizden x isteniyor. Bu soruda bilmemiz gereken ifadeler bu problemin bir üslü sayı olduğu, bu problemin içerisinde bir köklü ifadenin olduğu, bu problemin içerisinde eşitlik olduğunu bilmemiz bizim problemi çözmemize yeterlidir. Şimdi problemimizi çözelim. iki artı kök üç üzeri x artı iki eksi kök üç üzeri x eşittir dört probleminde bizden x değeri isteniyor. Ee, bildiğimiz değerlerden bir tanesini hemen verelim. Zaten problemde kendini gösteriyor. Ben x yerine bir alırsam x eşittir bir alabilirim. X gördüğüm yere bir yazıyorum. iki artı kök üç üzeri bir artı iki eksi kök üç üzeri bir eşittir dört. Parantezlerden kurtulalım. iki artı kök üç artı iki eksi kök üç eşittir dört olur. Kök üçler birbirini götürür. iki ile ikinin toplamı dört olur. dört eşittir dört. Demek ki x eşittir bir bizim problemimiz için bir çözüm kümesidir. Şimdi acaba başka çözüm kümemiz var mıdır? Ona bakalım. Şimdi iki artı kök üç ile iki eksi kök üç ifadesinin birbirinin eşitliği olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla soruyu şöyle ortadan ikiye bölelim. iki artı kök üç ifadesi iki eksi kök üç ifadesinin çarpımına bakalım. iki ile ikinin çarpımı dört olur. Kök üçlerin çarpımından da kök üç gelir. üç gelir. Buradan dörtten üçü çıkardık, bir olur. Demek ki iki artı kök üç sayısı ile iki eksi kök üç sayısının çarpımı birdir. Buradan yola çıkarak her tarafı iki eksi kök üçe böleyim. iki artı kök üç eşittir bir bölü iki eksi kök üç olur. Bu ifadelerin her birini şöyle parantez içerisinde göstersek daha iyi olur. Parantezlerimizin kuvvetleri burada birdir. iki artı kök üç ifadesinin üzerinde bir var. İstiyorum ki buradaki ifadeyi yukarı çıkarayım. O zaman iki eksi kök üç üzeri eksi bir olur. Şimdi her tarafı eksi bire bölsem, hem kuvvetlerimizi eksi bire bölsem, burası eksi bir olur. Eksi birin eksi bire bölümü de artı bir olur. Yani iki artı kök üç üzeri bir bölü eksi bir eşittir iki eksi kök üç üzeri eksi bir bölü eksi bir yazdığımız zaman birin eksi bire bölümü eksi bir olur. iki artı kök üç üzeri eksi bir eşittir iki eksi kök üç üzeri bir olur.
Şimdi bu bilgilerimizi sorumuzda kullanalım. Sorumuzu tekrardan buraya yazıyorum. iki artı kök üç üzeri x artı iki eksi kök üç üzeri x eşittir dört eşitliğini sağlayan x değerlerine bakıyorum. Şimdi burada yaptığımız dönüşüme göre artık x'in değeri kaç oldu? Eksi bir oldu. Şimdi x eşittir eksi bir için, çünkü parantezimizin kuvveti eksi bir, x eşittir eksi bir için bu ifademizin doğruluğunu araştırıyorum. iki artı kök üç üzeri x gördüğümüz üzere eksi bir yazıyoruz burada. Eksi bir artı iki eksi kök üç üzeri eksi bir eşittir dört ifadesine bakalım. iki artı kök üç üzeri eksi bir ifadesinin karşılığı iki eksi kök üçtür. Hemen altına yazıyorum. iki eksi kök üçtür. Artı iki eksi kök üç üzeri eksi bir ifadesine bakıyorum. iki eksi kök üç üzeri eksi bir ifadesinin karşılığı iki artı kök üçtür. iki artı kök üçtür. Eşittir dört müdür? Eksi kök üç artı kök üç birbirini götürür. İkilerin toplamından dört elde ederiz. dört eşittir dörttür. Demek ki bulduğumuz ikinci değer x eşittir eksi bir içinde yine bu problemin bir çözüm kümesi vardır.